Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle çok lezzetli ve dağılmayan bir fellah köfte hazırlayacağız. Öncelikle bir su bardağı köftelik ince bulguru kabıma alıyorum. Daha sonra bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Kapağını kapatıp on beş dakika şişene kadar bekliyoruz. Daha sonra bulgurun üzerine yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı un, bir yemek kaşığı domates salçası, yarısını biber salçası kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı kimyon ve bir tutam karabiber ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma aşamasında yarım su bardağı kadar daha su ekleyelim. Kıvamına göre cıvıksa biraz daha un ekleyebiliriz veya kuruysa biraz daha su ekleyebiliriz. Arada bir yuvarlanıyor mu diye kontrol edelim. Arada bir elimizi ıslatarak e, misket halinde yuvarlaklar haline getirip serçe parmağımızı ortasına bastıralım ve unladığımız tepsimize koyalım. Köftelerin hazır hali bu şekilde. Daha sonra kaynayan suyun üzerine köfteleri atıyorum. sekiz on dakika kadar haşlıyoruz. Köfteler haşlanırken e, sosunu hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağının üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir diş sarımsağı kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. üç tane domatesi rondodan geçirmiştim ve bir tutam tuz ekleyip pişirmeye devam ediyoruz. Bir kevgir yardımıyla haşlanan köfteleri sosun içerisine alalım ve bir iki dakika kadar daha bu şekilde kavuralım. Altını kapatıp üzerine ince kıyılmış maydanoz ekleyebiliriz. İsteğe bağlı hafif tuzlanmış yoğurdun üzerinde servis edebilirsiniz. Çok lezzetli oldu, mutlaka deneyin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.